Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Sami Paşazade Sezai'ye bakacağız. Sami Paşazade Sezai'nin şifresi arkadaşlar Sezai, sezgisi iyi. Peki sezgisi iyiymiş Sezai'nin. Nasıl bir sezgisi var? Bu sezgi arkadaşlar kız tavlama sezgisi. Nereden kız tavlıyor arkadaşlar? İnternetten kız tavlıyor arkadaşlar. Benim sezgim iyi. Hissediyorum bu kızı tavlayacağım diyor arkadaşlar. Bu kızı tavlamak için sürpriz küçük şeyler yapmalıyım diyor. Uğraşıyor arkadaşlar bir kız üzerinde. Bu kızı tavlamak için sürpriz küçük şeyler yapmalıyım diyor arkadaşlar. Bakalım kızı tavlamış mı? Evet, kızı tavlamış. Niye? Çünkü Sezai'nin sezgisi iyi arkadaşlar. Bu kim? Sami Paşazade. Bu kız kim? İclal. Evet. Bunlar tabii ki arkadaşlar ne yapıyorlar? İnternet üzerinden birbirleriyle tanıştıkları için rumuz kullanıyorlar arkadaşlar. Nickname, takma ad kullanıyorlar arkadaşlar. Ne diyor önce Sami Paşazade? Rumuz şiir miydi? Anlamı ne diyor arkadaşlar? O da ne diyor arkadaşlar? Aslan demek. Demek ki arkadaşlar şiir ne demekmiş? Aslan demekmiş. Hemen kız soruyor. Peki sergüzeşt ne demek? Cevap veriyor kahramanımız, macera, hikaye demek diyor arkadaşlar. Sezai'nin demek ki nesi iyiymiş arkadaşlar? Sezgisi iyiymiş. Ne sezgisi? İnternette kız tavlama sezgisi. Hemen hangi kızın tavlanabileceğini seziyor arkadaşlar. Burada da benim sezgimi hissediyorum, kızı tavlayacağım diyerekten küçük sürpriz hediyeler yaparaktan kızı tavlıyor arkadaşlar. Kızımız İclal. Bunlarla arkadaşlar arkadaşlık kuruyor. Evet, eserlerimize bakalım arkadaşlar. Romanımıza bakıyoruz. Romanımız Sergüzeşt. Sergüzeşt neydi arkadaşlar? Sergüzeşt bizim Sami Paşazade Sezai'nin nickname'iydi değil mi arkadaşlar? Evet, hikayelere bakıyoruz. Küçük şeyler ne yapıyordu? Küçük şeyler yaparak kızı kandırmaya çalışıyordu. Sürprizler yapıyordu değil mi arkadaşlar? Evet, tiyatromuz ne? Şiir. Yani ne? Aslan. Ne demekti arkadaşlar? Kimin rumuzuydu bu? Bu da bizim İclal'in rumuzuydu değil mi arkadaşlar? Rumuzumuz da burada. Rumuzul edep. Sohbet olarak rumuzul edep var. Rumuzu ne diyoruz arkadaşlar? Nickname. Takma ad diyoruz. Rumuzul edep. Evet. Son olarak ne var? İclal var. İclal da kimdi? Kızımızdı arkadaşlar. İclal kızımızdı. Rumuzu şiirdi. Sami Paşazade'ninki sergüzeşti arkadaşlar. Küçük şeyler yaparak tavlıyordu. Rumuz kullanıyorlardı diyoruz. Bu videomuz da burada bitiyor. Hoşçakalın arkadaşlar.